Ve videoya geçmeden önce şöyle Instagram adresinde beni şuradan bu hesaptan takip edebilirsiniz. Takip ederseniz çok mutlu olurum diyorum ve hadi bakalım geçelim şimdi videoya.
Yepyeni bir videonun hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, sizlerle beraber bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Yeni bir oyun diyelim daha doğrusu. Brawl Stars oynayacağız sizlerle beraber. Evet, hızlı bir şekilde şöyle geçelim. Bugün sizlerle beraber 11.511K'larda maçlar yapacağız sizlerle beraber, yaklaşık 10-15 dakikalık. Evet, bu bizim klanımızdır. Brawl Stars oynayan herkesi, bizi takip eden herkesi bekleriz. Takip etmeyenleri de bekleriz. Hiç problem yok. Manager Eray alttan tire YT yazarsanız klanımızı bulabilirsiniz diyelim. Benim ismim de Eray Man. Klan açık, 0 kupa şimdilik. Herkesi bekleriz. Klanda saygı ve sevgi en büyük şeyimizdir. Küfür asla yoktur. Artı 18 laflar da yoktur. Kesinlikle bundan emin olabilirsiniz. Bunun dışında hadi bakalım. Oynayalım sizlere maç. Şimdi şöyle bu arada burada yaklaşık olarak 70 seviyeye kadar gidiliyordu yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Bunları biriktireceğim. Sezon sonunda alacağım. Brawl Pass de istiyorum aslında. 90 lira kendisi yanlış hatırlamıyorsam ama her neyse, hiçbir problem yok. Sizden güzel bir like ve güzel bir destek gelirse neden olmasın. Artı like serisi bellemeyeceğim ama güzel şöyle bir like gelirse neden olmasın, sizleri kırmam. Brawl Pass'te alırız. Çok güzel bir şekilde ilerleriz, pardon. Evet, daha fazla uzatmadan biz 8. seviyedeyiz şu an. Bunlar dediğim gibi sezon sonunda açacağız. Onun dışında başka yapabileceğim bir şey var mı? Evet. Bugün sizlerle beraber şöyle biz tek başımıza hesaplaşma açalım arkadaşlar. Ben tek hesaplaşma oynamayı severim. Görevlerimize bakalım. Şöyle görevlerimize bakalım hani. Bakalım görevlerden yapabileceğim bir şeyler var mı? Evet, bugün sizlerle beraber aslında şey yapacaktı bak şu dinozor. Süper şehir saldırısı. Şunu sizlerle beraber bir tamamlayalım ha. Ne dersiniz? Bu arada 26 karakterim var. Buradan her şeyi görebilirsiniz. Şöyle yavaş yavaş indiriyorum. Ben bu haritada Bull'la oynuyorum. Gayet güzel. Bakalım Bull'la bitirebilecek miyiz? Video sakladım. 4 yaptım ve bekledim. Evet. Hadi bakalım. Çok iyi, çok iyi. Pam'in gelmesi çok hoşuma gitti.
Gayet güzel. Haydi oğlum vur oğlum. 8 bit de gelmiş, çok iyi. Oo sıkıntı. Aman dikkat, aman dikkat. Gel geri gel, geri gel. Evet, sakinleş oğlum. Oo hemen. O ultiyi de çok yanlış attık ve öldük, evet. Bize mi sinirlendi bilmiyorum ama sıkıntı yok. Fena gitmiyoruz. Şurada da süre var ha. Size göstereyim. Boss yine öfkelendi. Deliye dönme. Oo. Gayet güzel arkadaşlar. Odaklandım, kusura bakmayın. 10 saniyesi kaldı. Birazdan içimizden geçecek büyük ihtimalle. Aha. Allah. Kaç saniye burada kalıyor bu ya? Çok az kaldı. Haydi oğlum. Haydi %3. Haydi. Ve geldi. İşte bu. Kazanıyoruz. Çılgın modu da kazandık. Sizlerle beraber. Gayet güzel bir maç oldu. Ekip arkadaşlarımız da gayet güzel oynadı. Sağlam oynadılar. Bu arada 75 levelim. Şöyle hatta şunu şuraya alabiliriz. Nasıl olur? Fena olmadı. Evet. Bitirdik. Burada mesaj var. Gelen kutusuna baktığımızda. Evet. Profilden devam edelim. Evet, şimdi sizlerle beraber tek hesaplaşma yapabiliriz. Şöyle haritayı bir gözden geçirsek. Fena değil bir harita. Fena olmayan bir harita var. Burada ne gider biliyor musunuz? Burada Jesse gider ya. Jesse. Bir oynayalım Jesse ile bakalım nasıl olacak, deneyelim.
Kaç kupa kasacağız? Çok güzel, iki kupayla da iki şeyle de başladık. Ne denir şuna? Oynamayı unuttum. Enerjiyle başladık. İki enerji. Oo. Of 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 of. Çok iyi başladık arkadaşlar. 9 taneyle başladık. İnanılmaz. İnanılmaz. Ah, gördü bizi ya. Hiç problem yok. Robot da alacağız. Merak etmeyin. 5 kişi var hala. Oo, ben zaten öldürdüm ki hepsini. Evet, gayet güzel. 2000 2000. Şöyle eksi gitsin robottan. Aman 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 sıkışmayın. Evet. 14 olduk ilk oyunda. Ay az daha alıyorduk ilk oyundan, gayet güzel bir oyun oynadık. İkinci olduk arkadaşlar. Çok güzeldi. Jesse ile şöyle artı 8'imizi de aldık. Hatta bunu buraya koysam ya. Nereye koyacağım oğlum bunu? Evet. Buraya koyayım. Burada olmaz, buraya ben ateş ediyorum. Tekrar oynayalım. Kaç dakika olmuş dedim? 8 dakika gayet güzel. Bir 8 dakika daha vardır. Kaç zorlama işimi. Zorlama beni. Yürü git ya. Evet, az önceki aldığımız artı 8'i burada artı 8 olarak geri verdik. Bu hiç iyi olmadı. Gereksiz maç verdik yani. Of, şurada iki tane var ama. Yanındaki arkadaş da gelecek buraya.
Gayet güzel. Aman donma. Hocam donuyor. O ama internet gidemez ki. Mobil veriyle oynuyorum arkadaşlar. Evet, bir artı 6 daha alıyoruz eksi. Gayet güzel. Devam. Hiç problem yok. Bayağıdır oynamıyordum. Yaklaşık bir yıl oldu neredeyse. Bir yıl değil, çok oldu. 5-6 ay oldu. Oynama yönetmen mekanikleri. Bu arada internet gidemez yani. Şu an mobil veri açtım sırf onun için arkadaşlar. Heh, şöyle çık yukarı. O bizi alır. Oo, çok güzel. Bu sefer de 6. olduk. Eksi 2 mi? Eksi 1. 3 eksi 1 artı. Şu an kötü gidiyoruz. Ya yapma şunu, vur işte ya. Böyle bir şey olamaz ya. Bir eksi 6 daha. İnanılmaz gidiyoruz. Videoda inanılmaz. Şov yapıyoruz eksilerle. Eksilerle şov. Böyle bir şey göremezsiniz ya. Gel gel. Boş ver. Bugün biraz şanssızız galiba.
Burada var birileri ama. Ama biz burada sıkışmadan. Dinamik yürü git dinamik. Wow, wow, wow. Ay. Saklananlardan nefret ediyorum. Aman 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 oo. Hayda. Bir eksi daha hiç alıştık artık eksi zaten. Gayet güzel gidiyoruz eksi. 12 dakika olmuş. Gözü seveyim bir oyun daha atalım da. Artı alıp da çıkalım, hadi artı ile bitirelim. Toplamda artı zaten olmayacak. Kâra geçemedik hiçbir türlü ama. En azından videoyu güzel bir şekilde artı ile kapatırsak güzel olur arkadaşlar. Evet. İki kutuyla başladık diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Bu neymiş ya? He. Ne oldu ki taret? Onu bile bilmiyorum yani. Şurada bir sandık oluyor ama acaba o sandığı yakalayabilir miyiz? Var mıdır? Oo. Oo, ben bunların ikisini alırım ha. Ay. Bravo gerçekten. Oo, artı 2. Bir tane daha yok mu bir oyunumuz hocam ya? Bir artı 2'miz daha yok mu? Şey ya, ne artı 2'si ya? Böyle birinci olalım ya. Hadi oğlum. Kim var burada? Shelly. Şuradan gidersek Shelly'nin içinden geçeriz bence. Sıkıştır oğlum. Aman biz kaçalım da. Aman kaçalım biz. Ha bak şunu sıkıştırırız ha. Lan Barley sıkıştırsana oradan Barley. Barley anca beni kovala Barley ya.
He. İyi, üçüncü oldu. Gayet iyi, gayet iyi. Evet. Bence bu kadarlık yeterli. İlk videoda orta şekerli. Tam önce eksi yedik ama toplamda şöyle geriye çıkalım bakalım neler kazanmışız. Artı kupa yok tabii ki de. Fena değil. İlk oyunumuza göre bu arada da 9. seviye, 8. seviyeye gelmişiz. Vallahi evet, kardeşim gelmiş. Ona da buradan selam. Onun da kanalı burada var ama video çeker mi çekmez mi bilmiyorum. Şuraya yukarı koyarım büyük ihtimalle. Evet. Kanalımızda şöyle tanıtmış olalım. Sizleri de bekleriz klanımıza. Güzel maçlar, güzel şeyler dönecek, güzel sohbetler, çekilişler ilerle. Yeni hesap açacağız. İnanılmaz çekilişler yapacağız sizlerle beraber. 5000, 10.000 kupalı hesaplar çekiliş yapacağız. Gerekirse Brawl Pass çekiliş yaparız. Yeter ki siz destek yapın. Destek olun. Videoya güzel bir like atın. Diyeceklerim bu kadar. Aşağıdan da kanala abone olursanız çok sevinirim. Kanalımızın abone sayısı artmıyor. Çok az artıyor. O yüzden desteklerinize ihtiyacım var. Kanalda video izleyenlerin %60'ı abone değil lütfen. Buraya kadar da izlediyseniz, izleyen varsa çok teşekkür ederim diyorum ve kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz. Görüşürüz. Kapatamamışız. <laughs>